Günaydın. Yeni bir videodan herkese merhabalar. Nasılsınız? Ben uyandım. Şu an saat dokuza gelmek üzere. dokuza bir çeyrek var zannediyorum ki. Limonlu, çiyalı suyumu yaptım. Bu biraz beklerken de kahvemi hazırlıyorum. Bugün sporumuz var. Şimdi bir kahvemi içeceğim. Günümü planlayacağım. Sonra giyinip spora çıkacağız. Tekrardan selamlar. Şimdi çıktım. Spora gidiyorum. Orada görüşürüz.
Here and gone, now and then, what are you on? What more do you want? You get a feature on all my songs. Don't play no drums, but still in love with that rhythm. Been fucking it up, but different cities I gotta run. Back home I come, I tell you about the things I saw. I check my phone, I got five missed calls from my mom. My life's gone dumb, no false alarm, I know we on. Life on as fuck, I was depressed and switched it up.
I was just stuck. I got out the mud, new car to that plug. Now I run the mug and break the shows. I don't give a fuck. Phone steady ring, don't check the screen. Problems it bring. We need caffeine. Signature sessions, I cook with the team. Uh huh, uh huh, uh huh. That's that shit I like, yeah. No, we going on astro levels out of sight, yeah. You see some money in it, now you tryna grab the money, yeah. Live life right the first time, you don't get to live it twice, yeah. What more do you want? You wanna be fed and burn like a baby. Get up and grind. The money don't run. Why you so lazy? I look and I look, and all that's around me straight up fugazi. They act like it's love, but deep down inside, I know that they hate me.
Shit done changed, ain't the same, uh-huh, that ain't such a bad thing. They hate you, then love you, hate you. These shots at the buzzer, I'm taking, make it, we golden, no Stephen. Shit ain't in question, I'm A I, headband be rapping the braids, now we ain't tied up, no, my team is five up, ayy. We ain't tied up, no, your team behind us, ayy. We ain't tied up, no, my team is five up.
Myers for Pippen.
Şimdi eve geldim ve çok yorgun bir haldeyim. Geçen hafta böyle hiç antrenman yapmadığım için bir kez, bir kez grup dersine gittim, bir kez de B O D'da gittim ama çalışmamıştım birebir Mert Hoca'yla. Bugün o yüzden çok yoruldum ama çok iyi hissediyorum. Bu arada zaten gördüğünüz ama İrem de artık Club iki yüz yirmi bire geliyor. Yani beraberiz. Şimdi o bir hafta kendi çalışacak. Sonra artık beraber de dersler almaya başlayacağız. Çok heyecanlıyım o yüzden ve çok mutluyum. O benden bir sonraydı antrenman olarak. Biraz onunla durdum. Bir yarım saat falan eve geldim. Hızlıca bir duş alıp çıkalım. Sonra artık kahvaltı vakti çünkü çok acıktım. Şimdi kahvaltı saati. Saat on iki buçuğu biraz geçti ama yani kahvaltım yaklaşık bir buçuk saat geç kaldı ama sorun yok. Toparlayacağız. Hızlıca kahvaltımızı hazırlayalım. Siz.
Gerçekten ben farklıyım diyen az insan var. Aslında bu tavır güzel. Hafif böyle tadı kaçıyor gibi bir yere <laughs> geliyor. Ben bir tarz da olsa bunun sahiplenilmesi.
Saat üç buçuktan selamlar. Sizi en son sanırım saçımı düzleştirirken bırakmıştım. Sonra makineye çamaşır attım. Elim nevresim takımı almıştım yatak örtülü. O yıkandı. Onları kurutmaya attım. Nevresimlerimi de yıkadım. Bugün nevresim değiştirme günü çünkü. Sonra bir evi süpürdüm. Şimdi ara öğün yapacağız. Normalde ara öğünümde hurmalı fit tatlı bir tane ve bir tane de sütlü kahve vardı. Yani ara öğünümden bir tanesinde. Kahvaltıyı da geç yaptığım için hala tok hissediyorum. O yüzden bir Türk kahvesi içeceğim. Yanında da hurmalı fit tatlı yiyeceğim bir tane. Sonra akşam yemeğimizi de bugün bir tık erken yiyeceğiz dışarı çıkacağım için. Yani altı gibi yemiş olmam lazım.
Ondan çok tok olmama gerek yok. Şimdi e, ben hurmalı tatlıyı yaptım. Buzluğa attım biraz donsun diye Türk kahvesini yapabiliriz beraber.
Are gonna say. She couldn't bother herself to duck? What? What, she couldn't get the nanny to stop the bullet?
Selam. Şimdi saat altıyı on falan geçiyor sanırım. Tavuklarımı doğrayıp airfry yapmıştım zaten. Daha önce bunu çok kez beraber yaptık. O yüzden çekmedim artık. Altında da salatam var. Ben de artık akşam yemeklerinde böyle işte hindinin, tavuğun ya da balığın yanına basmati pirinç hakkım var. Fakat bugün basmati pirincim bitmiş. Zaten çok da tok olduğum için bugün basmati pirinç yemek istemedim. O yüzden tavuk ve salata yiyorum şu an. Bunu yiyip hızlıca hazırlanmaya başlamamız lazım. Çünkü akşam doğum gününe gidiyoruz. Odamda şu an kurutma makinesi çalıştığı için e, salona transfer oldum. Makyaj yapacağız, hazırlanacağız beraber. Bu arada salatayı bitirdim ve tadı inanılmaz güzeldi. Sadece bu sefer tavukları bir tık fazla pişirmişim. Bir tık daha az pişermiş. Kapatıcı olarak bu Skin Tint'i kullanıyorum. Bence duruşu çok güzel yüzde. Bendeki iki W bir numarası. Bu arada ben aynamı unuttuğumu fark ettim tam şu an. Aynamı aldım, geldim.
Sen mi karar vereceksin benim kimle görüşüp görüşmeyeceğime?
Şu duruşuna bakar mısınız? Cildi parıl parıl gösteriyor ve o yüzden çok seviyorum bu tinti. Hem de böyle ağır bir yapısı yok fondöten gibi ve kapatıcılığı süper ötesi. Ay. Gözaltı kapatıcımı artık biliyorsunuz. Ah, kaşımı taramayı unuttum. Bu arada yarın kaş laminasyonuna gidiyoruz. Yarın e, çok işimiz var. Yarın sabah konuşuruz zaten ama yarın gerçekten hani böyle şey olacak. Yeni bir ben lazım günü olacak benim için. Yarın sporum da yok zaten, off günüm biliyorsunuz. O yüzden yarın çok işimiz var. Onu yarın sabah konuşuruz. Şimdi gözaltı kapatıcımızı sürelim. Şimdi de gözaltı kapatıcı fırçamı unutmuşum ya. Hay Allah'ım ya. Of ya. Gidiyorum. Bir daha gidiyorum. Artık unuttuğum bir şey kaldıysa gitmeyeceğim. Elimdekilerle kullanacağım, idare edeceğim.
Evet, gözaltı kapatıcımı da sürdüm. Pudramı unutmuşum. Yok, kullanmayacağım. Pudra falan kullanmayacağım. İstemiyorum. Allığımızı sürüyoruz. Artık bunları biliyorsunuz, tek tek söylemeyeceğim. Azallık hiç allıktır. Bu böyle bilinsin. Allığımın üzerinden M A C'in bu toz allığından geçiyorum. Güzel oldu. Şimdi aydınlatıcı sürüyorum. Ödüm koptu rimelimi de getirmedim diye. Şimdi rimel sürüyorum. Makyajımız bitmiştir. Makyaj yaparken yorulduğum için şimdi bir beş dakika böyle oturacağım burada. Sonra kalkacağız, çantamı hazırlayacağız ve çıkacağız. Şimdi biz stüdyoya geldik doğum gününe ama şu an e, doğum günü çocuğu ve e, hiçbirisi ortada yok. Sadece Berat'la.
Taliplerimi bekliyorum.
Bu arada şaka değil, <laughs> gerçekten bekliyor. Evet. Nasılsın?
İyiyim. Kendimi bugün çok iyi hissediyorum. Ee, spora başladım. Bir hafta spor yapıyorum.
Evet, yirmi sekiz yaşına giriyorum arkadaşlar. Bir Falikan kolay yetişmiyor. Teşekkür ederim. Arkadaşlarımı çok seviyorum.
Ben var ya.
Yaşar'ı olsun, Fiko'su olsun, İlayda zaten biliyorsunuz. Arda'sı, Arda'sı da Rıfat daha çok seviyor.
Şüpheli.
Melis'ini çok seviyorum. Osman var, Entepli arkadaşımız burada kendileri. Teşekkür ederim.
Ay teşekkür ederim.
Aynı zamanda Berat var. Berat nasıl geldi buraya anlamıyorum.
Osman. Berat. Berat tanıdınız zaten az önce. Fiko. Hepiniz mi sigara içiyorsunuz herhalde?
Yeşil.
Selam, günaydın. Şimdi ben kuafördeyim. Saçımı bakım yapıp keseceğiz. Balyaja geldim. Çünkü saçlarım bayağı kötü durumda ya. Bayağıdır kestirmiyordum, kırıklarını aldırmıyordum. O yüzden bir yaz öncesi terapiye geldim.
Şimdi bir kırk dakika böyle buharda bekleyecek saçım, bakım iyice etki etsin diye bekliyorum. Kuaförden çıktım. Yusra'yı almaya geldim. İrem'le beraber doktorumuza gideceğiz. İsmini vermek yasak olduğu için veremiyorum. Ben Gummy Smile botoks yaptıracağım. Tam bu noktalara yapılıyor. O yüzden açıp böyle dişinize güldüğünüzde damağınızın gözükmesini engelliyor. İlk defa yaptıracağım. O yüzden biraz da heyecanlıyım aslında. Bakalım İrem'le Yusra bir şey yaptıracak mı bilmiyorum. Sanırım onlar duruma göre bakacaklar. Artık heyecanlıyım ya. Hoş geldin.
Hello. Hoş buldum.
Ne haber?
Merhaba. İyi senden.
İyiyim, saçlarıma bak.
Aa, çok güzel olmuş.
Evet, başlıyor muyuz? Benim yine panik atak krizlerim geldi.
Benim çeyizimde hiç yok. Ha, o zaman al.
Bir nefes alıyorsun.
Oluyor. Fotoğraflarda düşmüyor burun ucu.
Bir tek şöyle bunu daha da biraz açar.
Tamam, elinize sağlık.
Bu kadar. Geçmiş olsun.
Şimdi altta da kaş laminasyonum var. O yüzden bir, bir saatim var laminasyona kadar. Diyetisyenlerim de yakın olduğu için buraya geldim. Ara öğünde yapmamış için bir şeyler atıştıracağım. Bu arada Gummy Smile botoksu yaptırdım. Orada çok konuşamadık sizinle. Şimdi şöyle, bu iki noktaya botoks uyguluyorlar. Ben daha önce masseter botoks yaptırmışım. Hatta videosu var YouTube'da da ilk yaptırdığım zamanlardan. Diş hekimine yaptırıyordum onu. Onun da amacı şuydu. Çene sıkmanızı engellemek için yapılan bir işlemdi. Ben çok diş sıktığım için masseter botoks yaptırıyordum. O yüzden botoksun acısı hiç yok diyebilirim. Masseter botoksun da yoktu. Gummy Smile botoksun da hiç yok. Yani şöyle olacak. Şimdi mesela bugün daha oturmadığı için hala oluyor. Çok gülemiyorum ama sadece gülerken daha çok güldüğüm damağım gözüküyor ya. Damağımı açacak kadar gülemeyeceğim ama aynı zamanda ölçülü bir işlem olduğu için de yani şey, gülerken yüzünüzde bir gariplik oluşturmuyor, konuşurken bir gariplik oluşturmuyor ama ölçülü yapılması çok önemli. Bu botoks işlemi işte on güne kadar bir oturuyor. Artık on gün sonra, yani bir hafta sonra yavaş yavaş görmeye başlayacağız nasıl oldu, nasıl bitti. Ama saçlarım hemen görebiliyorsunuz. Saçlarım çok güzel oldu. Yusra'yla kahvemizi içiyoruz, ara öğünümüzü yapıyoruz.
Yeşil çay içsem nasıl olur? <laughs> Çok güzel, tatlı, böyle tatlı isteğin olduğunda falan.
Aa, <laughs> tabii.
Selam. Kaşlarım yine inanılmaz oldu. Size yarın gün ışığında da göstereceğim zaten. Kaş'ta en son matcha latte içtim biliyorsunuz ama o kurabiye yemedim. Dün e, Kaan'ın doğum günüydü ya. Doğum günü kutladık ya daha doğrusu. Pasta yedim. Bunu söylemek istedim çünkü göstermedim sanırım yediğimi hatırlamıyorum. Bunu biliyor muydunuz köşesi yapıyorum şimdi. Arkadaşlarınızla doğum günü kutlarken yediğiniz o keyifli doğum günü pastasının sıfır kalori olduğunu biliyor muydunuz? Her şey dengeden ibaret. Benim bunu öğrenmem çok uzun zaman aldı. Diyetisyenlerime dedim mesela, ben dedim yiyorum. Tabii ki yiyebilirsin dediler. Bu yüzden diyetisyeninizi iyi seçmek de çok önemli. Size kendinizi kötü hissettirmemeli. Mesela bugün yeni bir gündü. Bugün o kurabiye yemedim. Çünkü niye? Canım istemedi. Ve dün canım istedi, o pastayı yedim. Bence zaten önemli olan nokta da tamamen bu. Bugün çok dolu dolu geçirdik. Bugün gerçekten benim için şey gibiydi. Yeni bir ben lazım. Yeni bir ben lazım vlog. Saçımızı kestirdik, bakımımızı yaptırdık. Botoksumuzu yaptırdık. Aslında kaş laminasyonumuzu yaptırdık. Bugün benim için çok güzel bir gündü o yüzden. Ben yeşil çayımı içip video editleyeyim. Yarın sabah görüşmek üzere. Sizi kocaman öpüyorum. Selam, yeni bir günden merhabalar. Şu an saat dokuzu, şu an saat onu iki geçiyor. Bir yarım saate evden çıkmamız lazım. Spora gideceğiz. Kaşlarım zaten, bu benim ikinci yaptırışım laminasyonu Handan Hanım'da. Ve yine harika, yine harika, yine harika. Sabah uyandım gördüğünüz gibi limonlu suyumu, kahvemi içtim. Şimdi de hazırlanıp spora gideceğiz.
Sadece biraz yüzüme renk gelsin diye allık süreceğim. Bir de göz altlarımı kapatsam mı diye düşündüm. Bir allığı sürelim de ona bir bakacağız. Çok böyle ağır bir spor yapmamam gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ki botoks biliyorsunuz ki derken ben de dün öğrendim. <laughs> Böyle bir iki gün boyunca çok ağır bir spor yapmamanız gerekiyor. O yüzden ben de bugün Mert Hoca ile konuşacağım. Belki sadece kol çalışırız ya da beni terletecek, bitirecek bir antrenman yapmayız. Serdar Bey bize telif atmadan çıkalım ve sporumuza gidelim. Bu Şimdi spordan çıktım. Bugün sadece yürüyüş yaptığım için İrem geldi. İrem'le kahve içiyoruz.
İrem'in dudaklarını görmek ister misiniz?
<laughs> Sonra eve. Sürpriz.
Sürpriz. Arkadaşlar bugün çok şiş sadece. Hani böyle ka- İlo senin kameran beni çok çirkin çekiyor. E, Normalde böyle olmayacak. Normal dudaklarım ne kadar güzel biliyorsunuz. Ama şu an çok şiş gözüküyor. Sabah böyle uyandım. <laughs> İlayda'ya bir fotoğraf attım.
Yok.
Bu ne lan, az olmuş yazmış biraz. Bunun Allah aşkına tanesine bir yapalım.
Burnuna yapışır sudan. Ama bir de ince iyi olacak o yüzden.
Evet evet yok, şekli çok güzel oldu.
Şu an bile iyi duruyor.
Biraz.
Selam. Evdeyiz ve mutfaktayız. Sanırım videolarımda en çok görünen kısım burası ve bu arka plan. Neyse. Bugün kahvaltımızda böğürtlenli smoothie var. Çünkü hem çok vaktim yok hem de böyle canım daha kolay bir şeyler istedi. O yüzden böğürtlen smoothie yapacağım ama protein sütü kullanacağım spor çıkışı olduğum için. Şimdi ben smoothie'mi içeyim, sonra hızlıca hazırlanmam lazım. Yaklaşık bir böyle bir yarım saat kırk dakika evden tekrar çıkacağım. Sonra da Nisa ile buluşacağım. Yani bugün yine beraberiz ama benim acele bir şekilde şu smoothie'yi içip sonra hazırlanıp çıkmam lazım. Siz de dışarıda görüşürüz. Bay bay. Şimdi Barış ve Melisa ile ayrıldık. Ben Bostanlı'ya geçiyorum. Nisa ile buluşacağım. Bu arada otururken de yeşil çay içtim. Bugün iyi oldu. Kahve hakkımı Nisa'ya sakladım. Bir de geçerken bir tane protein bar almak zorundayız ki ara öğünümü yapabileyim diye. Şimdi geçiyoruz. Yaklaşık bir yirmi beş dakika falan yolum var. Şimdi Nisa ile buluştuk. Kahve içmeye geldik. Önce bir kuaföre gittik. O saçını kestirecek. Onu falan konuştuk bir. Kahvelerimizi aldık. Yulaf sütlü lattem ve e, Züber'in proteinli barını ara öğün olarak. Şimdi bunları içeceğim. Biraz sohbet edeceğiz. Selam, şükür kavuşturana gerçekten. Ben eve geldim. Tavuk ve salatam vardı bu akşam. Onları yedim. Ondan sonra dedim ki tavuk ve salatayı çekmeyeyim dedim. Çünkü zaten çekmiştim ya biliyorsunuz. Hani yaptığım, hep yaptığım bir şey olduğu için. Sonra mutfağı temizleyecektim bugün. Yani aslında temizlik günüm yarın ama mutfağı dedim bugünden temizleyeyim hazır. Yemek falan yemişken dedim. Sonra dedim ki e, kamerayı da açayım dedim. Ondan sonra <laughs> neyse.
İşte kamerayı almaya gittim falan. Kamerayı koydum. Hiçbir sıkıntı yok. Önce şu baharatlıkların ağızları böyle hani döndürüyorsunuz ya böyle aç açılması için. Döndürürken böyle hep onun o benim baharattan olduğu dolaba böyle kakao falan düşmüştü. Önce dedim ben bir orayı temizleyeyim. Sonra fıstık ezmesi kavanozunu sen bir düşürürsün. Tuzla buz oldu. Böyle minik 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 kırıldı bakın. Kırılması bir yere kadar bir sorun zaten. Çünkü biliyorsunuz ki evde Lili var. Yani mutfağa çok girmiyor ama yine de Lili var. Asıl büyük sıkıntı fıstık ezmesinin o yağının her yere yayılması. Allah'ım hala düşündükçe büyük parçaları aldım, çöpe attım. Bu arada dipnot. Böyle camları falan çöpe atarken sarabildiğim kadar peçeteyle sarıyorum ki çöpte bir hayvan onu karıştırırsa patisini kesmesini sizin de aklınızda bulunsun. Sonra süpürgeyle geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Her süpürüşümde yeniden böyle tık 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 minik minik camlar işte geliyor falan. Neyse bayağı bir süpürdüm yani. Sirkeli suyla böyle çamaşır sularıyla falan o yağlarını <laughs> çıkartmak için yeri falan sildim. Böyle elle kova falan yaptım. Yani yani çok kaotik bir an yaşadım yani. Çok sıkıntılı saatler geçirdim az önce. Siz yoktunuz. Tek başıma hallettim hepsini. Şu an mutfak pırıl pırıl yani. Mutfak herhalde bayağı hiç bu kadar temiz olmamıştı. O kadar pırıl pırıl çünkü bir yirmi kez falan böyle sildim durdum sildim. Ondan sonra bir baktım ayağıma cam batmış. Onu çıkarttım. Hiçbir sıkıntı yok şu an. Ayağım da iyi. Ben olayı anneme anlatmadım. Ama eğer anlatsaydım anneme işte böyle ayağıma cam battı, şunu kırdım, bunu kırdım deseydim annem önce ayağıma cam battığı için sinirlenirdi. Sonra da bana derdi ki ben sana yaptığın işe odaklan demiyor muyum? Yaptığın işi yavaş yap, aynı anda on tane şey düşünüp yapmaya çalışma. Odaklan yaptığın işe. Bak her şeyi acele yapıyorsun. Ben anneme sticker atardım. Alakasız bir sincap sticker falan atardım bunun üzerine. Anne seni seviyorum ve iyiyim. Yeşil çayımızı içeceğiz ve bir erkek bir kadın izleyerek az önce yaşanan her şeyi unutmaya çalışacağız. <laughs> Bay bay. Günaydın. Kahvemi aldım, masanın başına geçtim. Çünkü bugün de dua ve dilek açısından çok uygun bir günmüş. Ben bu aradaki kahve içerkenki boşluğumu da dualarımı ve dileklerimi yazmak için ayırdım. Benim şöyle bir defterim var. Instagram'dan takip ediyorsanız zaten bu defteri hatırlarsınız. Bu defter benim hayal panomun e, deftere dökülmüş hali. Beraber yapmıştık hatta İrem'le yılbaşından önce. Yani telefonlara yaptığımız duvar kağıdı olarak hayal panolarının bir, bir nebze daha yazıya dökülmüş hali. Geçen sene hayal panosu yapmıştım orada ve hayal panomdaki çoğu şey gerçek olmuştu. Tabii bu hayal panomu yaptım, yattım, uyandım gerçek oldu gibi bir şey değil ama siz onları gördükçe aslında hedeflerinize ulaşmak için daha çok çaba sarf ediyorsunuz. Çünkü sürekli gözünüzün önünde oluyor. Bu defter benim başucumda. Şimdi hazır dua dilek zamanıyken de isteklerimi detaylıca, en ince ayrıntısına kadar yine bu defterime yazacağım tabii ki kahvemi içerken. Bakalım artık sene sonunda bunun bir kritiğini yaparız.
Here and gone, now and then, what are you on? What more do you want? You get a feature on all my songs, don't play no drums, but
Dostlarım selam. An itibariyle bitmiş durumdayım. Önce spinning üzerine antrenman <laughs> yaptım ama çok iyi geldi. Sadece gerçekten bitmiş vaziyette. Normalde şimdi hemen kahvaltı yapmam gerekiyor. Yani bugün kahvaltıda yumurtam var ama böyle biraz kendimi halsiz hissediyorum. O yüzden kahvaltı hazırlamadan önce hazırlanana kadar yüz mililitre proteinli süt içeceğim. O sırada da kahvaltıyı hazırlayacağım. Şarja takayım çünkü sonra evi temizleyeceğiz. Bugün evimizi kırklama günü. Temizlikte görüşürüz. Bay bay.
Ee, memnun oldu, mutlu oldu. Abartmışım görmek. Cumartesi ve galada çok iyi.
Tekrar ben geldim ama başım ağrıdığı için saçımı kurutarak geldim. Şimdi akşam yemeği saatimiz geldi. Kabak spagetti yapacağız. Parmesanlı kabak spagetti tarifi vardı Yusra'nın, bugün onu yapacağız. Evet, artık videoyu kapatma zamanı geldi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım videoyu izlerken keyif almış ve eğlenmişsinizdir. Ben bu hafta çok eğlendim. Yorumlarınızı merakla bekliyor olacağım. Özellikle saçım için, kaşım için, botoksum daha oturmadı ama zaten onu ilerleyen günlerde göreceğiz. Yine de onun için de yorumlarınızı bekliyorum. Sizi de kocaman öpüyorum. Haftaya pazar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.